Merhaba, sık sık çocuğumuzla market alışverişine gittiğimiz olur. Ee, bazen de artık e, bazı online sitelerden market alışverişlerini çocuklarımızla birlikte yapıyorken mutlaka para konusunda konuşuyorsunuzdur. Yaşı kaç olursa olsun okul öncesi dönemden itibaren çocuklarımızla bu e, para verme, para üstü hesaplama konularını e, mutlaka iletişim halinde götürmemiz lazım. Ama ilkokul dönemine başladığı halde, ilkokul öğrencisi olduğu halde alışverişlerde hatalı para verme ya da para üstünü sürekli hesaplamada problem yaşıyorsa çocuğunuz, mutlaka bu konuda uyanık olmak gerekiyor. Ee, peki kaç kişinin çocuğu para üstü vermedi ve hatalı e, para e, sayma ve e, hatalı para üstü verme gibi konularda problem yaşıyor? Çünkü bunlar e, matematik güçlüğünün de belirtileri olabilir. Aman diyeyim, dikkatli olun.